Kanka yukarı çıktım bir yerden. Lan adam geldi! Oğlum nasıl vurabildi beni?
Ya ben yine ışınlanmaya başladım.
Beni geri atmaya başladı. <laughs> Tamam ya bugün.
Ölüyorum, yana yana ölüyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Görüyorum.
Kesin ya sen.
Allah!
Oğlum oğlum. Hayır! Ya hayır ya hayır ya hayır ya. <laughs> Öldüm amına. Oğlum öldüm.
Biri pusuyor.
Allah kahretsin.
Ha bir de taret var.
Bir de yanlışlıkla space'e bastım spectator'dan. Vallahi.
Altı. Şunun arkasında pusuyor. Düştü.
G G guys. Shotgunlı piçler. Verin bakalım oğlum silahları. Hayır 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 hayır.
Lan!
Roketçi beni gördüm.
Abi konuşak.
Beni de görüyor. Evin içine giriyorum burada.
Burada adam.
Ananı sikeyim giremiyorum. Stamina bitti.
Lan adamlar içeride! <laughs> Adamlar içeride!